Selamlar arkadaşlar. Bu videoda optik bir olay olan serap olayını ele alacağız. Ee, T Y T denemelerimizde bir soru sormuştuk ve o denemenin çözümü örnek bir deneme olduğu için YouTube'da da vardı, sitemizde de var. Hem sitemizdeki yorumlar kısmına hem de YouTube'daki yorumlara çok fazla soru geldi. Hocam M E B kitabında daha farklı yazıyor. Siz farklı çözdünüz. İşte sınavda gelirse nasıl yapacağız vesaire diye. Şimdi ben bu sorunun cevabını aslında en sonda vermiş olacağım. Önce M E B kitabıyla başlayacağım. Adım adım serap olayının ne olduğunu anlatacağım. Zaten hani ezberlemekten çok anlamanız daha önemli. Bir de biraz e, komplike bir konu olduğu için de e, Ö S Y M çok doğrudan işte bunun kaynağı nedir vesaire diye size sormayı tercih etmeyebilir. Ama olayın mantığını bilmek sizler için e, faydalı olacaktır. İlk olarak M E B kitabıyla başlayalım. M E B kitabında verilen bilgiler şöyle. Bu arada serap olayının burada e, güzel de bir fotoğrafı var. Böyle asfalt sanki böyle ıslak gibi görünüyor. Yolun e, üzerinde arabanın şöyle bir görüntüsünü vesaire görebiliyoruz. Bir benzerini şurada, şuradaki görselde görebiliriz. Böyle sanki burada su varmış da çok uzaktaki cisimleri görebiliyormuşuz, yansıyormuş gibi, asfalta da yansıyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Özellikle sıcak havalarda. M E B kitabına dönelim. Tam yansımanın etkisiyle oluşan olaylardan biri de serap olayıdır. Yazın güneşli bir günde asfalt bir yol üzerinde ileri bakıldığında görülen e, ama aslında orada olmayan su birikintisi görüntüsü serap e, olayıdır demiş. Daha sonrasında şöyle demiş. Serap olayında asfaltın üzerindeki havanın sıcaklığı arttığı için hava genleşerek seyrekleşir. Bu şekilde asfalt üzerindeki havanın kırılma indisi daha yukarıdaki havanın kırılma indisinden küçük olur. Gökyüzünün alt kısımlarından alt kısımlarından gelen, yani şöyle yataydan gelen ışınlar, neredeyse yatay gibi gelen ışınlar asfalta yakın bölgelerde tam yansıma yapar ve göze ulaşır demiş. Bu tam yansıma ifadesi hatalı, doğru değil. Nedenlerini inceleyeceğiz. Aynı zamanda neden tam yansımayla açıklanamayacağını vesaire de aslında e, anlamış olacağız. Peki, M E B kitabında verilen bilgiler bu şekilde. Şimdi sizler için bir içerik hazırladım. Bir belli bir formatta anlatacağım. Bizim derslerimize benzeyecek aslında biraz. Çünkü konuyu anlayabilmek için bazı detaylara hakim olmak gerekiyor. Hakim olmamız gereken detayları zaten şimdi anlatacağım. Ön bir bilgiye ihtiyacınız yok. Yani biraz da beyin jimnastiği yapacağız. Belki sizin için biraz keyifli olur. Özellikle işte türev integral görmediği için, yani daha doğrusu kaldırıldığı için e, üzülen arkadaşlar bu sene işte virüs salgını meselesiyle e, şöyle bir e, sevdikleri konulara geri dönüş yapmış olabilirler. Tabii matematiksel bir şey yapmayacağım aslında burada. Sadece yorum yapacağım. Şimdi türevde şöyle bir soru vardır. Biz bunu genelde böyle iki boyutta çizmeyiz ama e, kolay olsun diye. Plajdaki koşma sürati denizdeki yüzme süratinden daha yüksek e, olan bir can e, kurtaran varmış. Yardım isteyen hareketsiz yüzücüye ulaşmak istiyor. Şimdi tabii burası tamamen plaj olsaydı tabii buradaki yüzücü boğulmuyor olurdu ama en kısa nasıl ilerleyebilirsiniz? Olduğu gibi doğrusal bir şekilde şöyle ilerleyip ulaşabilirsiniz. Çünkü yolunuzu eğip büktükçe uzatacaksınız.
Bunu niye anlatıyorsunuz hocam? Nereden geldik buraya derseniz birazdan Fermat prensibini anlatacağım. Fermat prensibine geçmeden önce burada bir mantık oturtmamız gerekiyor. O yüzden böyle bir başlangıç yapıyoruz. Can kurtaran yüzücüye ulaşacak. Karada daha hızlı, denizde daha yavaş. Beklendiği gibi. Yani çoğumuz öyleyizdir. Karada hızlı koşarız ama denizde o kadar hızlı yüzemeyebiliriz. Peki o zaman nasıl bir yol izlemek lazım? Şimdi akla gelecek şeylerden bir tanesi şu olabilir. Tam yüzücünün karşı hizasına kadar gelirim. Karada koşarım ve şöyle karşıya doğru yüzerim. Ama bundan daha kısa bir yol var aslında. Yani daha kısa sürede ulaşmanın bir yolu var. O da aşağı yukarı şöyle bir yol. Şöyle bir noktaya kadar karadan gidebilirim. Ardından da şöyle denize geçerek bu şekilde ilerleyebilirim. Bu ikisinin arasındaki fark şu. Şimdi burada denizde ilerlediğim mesafe çok uzamadı ama karada gitmem gereken mesafeyi bayağı bir kısaltmış oldum. Her ne kadar karada daha hızlı, denizde daha yavaş da olsam e, optimal e, ilerleyeceğim yol aslında böyle bir yol oluyor. Bu yol şöyle e, izlediğimiz zaman şu yolu belki optikten bir şeyler çağrıştırır size. Aslında işte kırılma konusunda vesaire yaptığımız e, konuya gelmiş oluyoruz. Plaj ortamında daha hızlı hareket edebiliyoruz. Deniz ortamında daha yavaş hareket edebiliyoruz. Işıktan düşünecek olursak burası yoğun ortam gibi, burası da az yoğun ortam gibi. Dolayısıyla ışık az yoğun ortamdan geçerken çok yoğun ortama doğru normale doğru bir yaklaşma eğiliminde oluyor. Can kurtaran da aynı eğilimde. Çünkü can kurtaranın amacı buradaki boğulan kişiye en kısa sürede ulaşmak. Işık için de tabii bu bir prensip, yani biz yaptığımız deneyler sonucunda elde ettiğimiz bir şey. Işığın bir amacı, bir hedefi olduğu için değil. Işık da iki nokta arasında en kısa mesafede gitme eğiliminde. Şimdi Fermat prensibini kullanarak ışığın A noktasından B noktasına nasıl gideceğine bakalım. Işık havada daha hızlı, camda daha yavaş. Dolayısıyla yine benzer bir mantıkla havada şöyle daha fazla bir mesafe gitmeyi tercih edip daha sonrasında da tercih demek çok felsefi açıdan doğru olmasa da böyle bir yol izleyecek. Havada ve camda. Biz işte buna yoğun ortama geçtiği zaman şu normal olsun. Şöyle doğrusal gitmesi yerine ışığın normale doğru yaklaşması diyoruz. Aslında bütün mesele burada şu. Bir ışığı A'dan B'ye götür, gö, e, götürmek istiyorsunuz. A'dan B'ye en kısa sürede hangi yol üzerinden ulaşır? Çeşitli yolları deneyebilirsiniz. Mesela şöyle doğrusal bir yola bakabilirsiniz. Doğrusal bir yolda daha uzun sürecek şu yola göre. Çünkü her ne kadar şuradaki mesafesi kısa, kısalsa da camın içerisindeki mesafesi uzadığı için ve bu ortamda ışık ortalama olarak daha yavaş ilerlediği için ışığın ilerlediği yol böyle bir yol olacak. Burada da bildiğimiz şeyle birleştirmiş olduk. Şimdi devam edelim.
Farklı bir problem var burada. Bunu da neden anlattığımı anlatacağım. Bayağı da keyifli bir şey. Brachistochrone problemi diye de geçiyor. Hatta onunla ilgili Wikipedia'dan linkleri falan da hem size paylaşacağım hem de birazdan ekranda da göstereceğim. Şöyle bir problem ortaya atılmış galiba bin altı yüz doksan altı yıllarında. Denmiş ki bir bilim insanı tarafından sadece yer çekimi kuvvetinin olduğu bir ortamda durgun bir cisim A noktasından B noktasına, burası bizim düşey e, yüzeyimiz yani şöyle. A'dan B'ye gideceğim. En kısa sürede hangi yoldan gidebilirim? Şimdi ben A'dan B'ye doğru uzanan şöyle bir eğik düzlem çizsem, şuraya bir cisim bıraksam bu cisim B'ye doğru yuvarlanarak gelecek ve e, kısa bir süre diyebilirim bunun için ama bundan daha kısası var mı? Yani daha kısa bir sürede gelmesi mümkün mü? Şöyle diyebilirim. Cismi önce şöyle bir yol çizeyim kendime. Şöyle çok hızlansın burada. Çünkü düşeyde çok hızlı hızlanacak. Daha sonra burada da hızlı bir şekilde ilerleyip B'ye varacak. Belki bu az önce çizdiğime göre daha hızlıdır ki muhtemelen bunun deneyini yapsanız şöyle iki tane yoldan. Bir cisim şuradan yuvarlanıyor, bir cisim de şuradan şöyle yuvarlanarak şöyle geliyor. Şuradan yuvarlananın belki daha kısa sürede geldiğini görebilirsiniz. Peki bundan daha kısası olabilir mi? Çünkü burada da ben bir miktar yolu uzatmış gibi oluyorum. Bundan daha kısasını da aramak istediğimde bunun matematiksel problemini çözdüğümde şöyle görünüm olarak yaklaşık olarak şöyle bir eğri çıkıyor. Bu eğri işte cycloid, matematikteki adı cycloid oluyor. E, bir takım matematiksel denklemler çözmem lazım. Bu denklemler şu anda bizim yani lise düzeyinin e, ötesinde olduğu için hiç oraya girmiyorum ama onunla ilgili linkleri bırakacağım. Böyle araştırma yapmak isteyen arkadaşlar bakabilirler. Böyle bir eğri çıkıyor. Çünkü buradaki amaç şu. Ben şimdi yolumu çok uzatmamalıyım ama önce başta da iyi bir hızlanmalıyım ki geri kalan yolu da hızlı bir şekilde ilerleyeyim. Şu ilk çizdiğim yol benim için kötü bir yol. Mesela daha kötüsünü çizmek istersem şöyle bir yol olabilir. Çünkü burada çok az hızlanacağım, çok vakit kaybedeceğim. Tamam, burada hızlanıyorum ama burada çok yavaş ilerlediğim için zaman kaybettim. Dolayısıyla buradaki ideal yolun şöyle bir yol olduğunu görebiliyorum. Şimdi bir başka örneğe de bakalım. Burada A ve B noktası arasında şöyle düşey ciddi bir mesafe vardı. Eğer öyle bir mesafe olmasa, şöyle neredeyse yatayda birbirlerine yakın gibi olsalar nasıl olabilirdi? Akla gelen ilk yol şu. Tabii bu yoldan giderken çok fazla bir ivmesi olmayacak. Yavaş yavaş hızlanıp B'ye ulaşacak. Ama buna alternatif olarak şöyle bir yol olabilir. Bir de ki aslında böyle bir görünüm için en kısa yolun şöyle bir şey olduğunu, bunu videolarını vesaire de belki görmüşsünüzdür. Daha iyi çizeyim. Çünkü bir cycloid'e benzemesi gerekiyor bunun.
Şöyle bir yol gibi bir sonuç çıkıyor. Yani cisim aslında yolunu uzatıyor ama yolunu uzattığına da değiyor. Çünkü aşağı düşerken cisim bayağı bir hızlanmış oluyor. Tabii bu cismin burayı ne kadar sürede tamamladığı ya da burayı ne kadar sürede tamamladığı bir integral hesabıyla elde ediliyor. Vereceğim linklerde onları görebilirsiniz. Çünkü burada doğrusal bir hızlanma var. Burada basit bir denklemle çözebiliriz ama burada bir eğri üzerinden gittiğim için hem yol değişiyor hem de yola bağlı olarak hız değiştiği için bir takım hesaplamalarla bunları elde edebiliyorum. Şimdi buradaki mantığı, Fermat prensibinin mantığı neydi? İki nokta arasında en kısa sürede ilerlemeydi. Şimdi burada da şöyle bir durumumuz var. Artık serap olayına geldik. Serap olayında sıcak zeminin üzerinde hava molekülleri daha sıcak. Yukarıya doğru bir miktar çıktığımızda daha soğuk. Burada kaç metrelik mesafelerden bahsediyoruz? Belki şöyle beş metrelik vesaire mesafelerden bahsediyoruz. Yani yüz metreden bahsetmiyoruz. Çünkü daha yükseğe çıktığımızda atmosfer hem zaten soğuyacak hem de yükseldikçe atmosfer incelmeye başlayacak. Zeminin hemen birkaç metre yukarısındayız. Burada e, yaz ayı olsun. Güneş ışınları zemini, asfaltı ya da zemini çok ısıtıyor. Zemin çok sıcak. Zemin çok sıcak olduğu için belki yetmiş derece falan. Hava otuz beş derece, otuz derece. Hava e, nasıl olacak? Burası yetmiş dereceyken yetmiş dereceden atıyorum otuz dereceye burada bir geçişin olması gerekiyor. Şu beş metrelik mesafede. Çünkü şunu da biliyoruz aslında. E, zemin yetmiş, yetmiş santigrat derece ama asfalta dokunduğumuzda diyelim ki elimiz cayır cayır yanıyor. Belki yetmiş çok fazla oldu. Hesabını bilmiyorum bunun. elli de olabilir. Ölçmek lazım, bakmak lazım. elli olsun. elli santigrat derece. Elimizi dokundurduğumuzda yanıyor ama tabii elimizi biraz yukarıya kaldırdığımızda o kadar da yanmıyor elimiz ama gene sıcak. Yükselttikçe ortamın serinlediğini tahmin edebiliriz. Dolayısıyla bir sıcaklık geçişi var burada. Bundan kaynaklı da şu bölgeler daha soğuk, burada daha sıcak olduğu için buralar az yoğun. Çünkü ısınan hava molekülleri birbirinden uzaklaşıyor. Burada da çok yoğun. Burada optik yoğunluktan bahsetmedim aslında. Şöyle göstereyim. Çok yoğun, az yoğun şeklinde. Buradaki bahsettiğim şey havanın yoğunluğu. Ama aynı zamanda optik yoğunluğa da tekabül ediyor. Çünkü siz havayı sıkıştırırsanız optikçe daha yoğun bir hale getirmiş oluyorsunuz. Şimdi ışık az yoğun ortamda daha hızlı ilerleyebiliyordu. Aynı az önce anlattığım brakistokrom probleminde olduğu gibi. Bu şuradan, şu yapraktan çıkan bir ışın şöyle gitme eğiliminde oluyor. Şimdi doğrudan şöyle gözümüze gelmektense bunun yerine şöyle bir yol izliyor ki bu yol onun için daha kısa sürede gözümüze gelmesi anlamına geliyor. Bu arada mesafeler şöyle mesafeler. Burası diyelim ki iki bin metre. Hani buna da dikkat edelim. Çizerken bu eğimler bayağı abartılı. Burada neredeyse yataya yakın bir durum var. Buradaki yükseklikler de beş metre civarında gibi düşünebilirim. Bu ışın gelirken şöyle bir miktar aşağıya doğru eğiliyor. Daha sonrasında gözüme gelirken şöyle yükselerek geliyor. Ben bunu biraz daha abartarak çizeyim ki daha iyi anlayalım. Şöyle Geliyor şu şekilde gözüme doğru geliyor. Bu ışın gözüme bu şekilde geldiği için ben bunun geldiği doğrultuya baktığım zaman şu doğrultuya bu yaprağın görüntüsünü bir nevi şurada görüyorum. O az önceki işte asfaltta cismin görüntüsünün görünmesi meselesi aslında bununla ilgili. Peki dönelim probleme. Bunun dışında peki bu ışı, yani cismin kendisinden çıkan ışınlar gözüme gelmiyor mu? Onu da açıklayalım, o da önemli. Çünkü burada hem arabayı görüyorum hem arabanın zemindeki görüntüsü varmış gibi, bir yansıma görüntüsü varmış gibi görüyorum. Yani demek ki arabadan çıkan ışınlar hem bir aşağıdan eğilerek geliyor hem bir, hem bir de yukarıdan geliyor bana. İkisi birlikte olmak zorunda. Yukarıdan gelen de bu da farklı bir yönde ilerleyen ışın. Şu yönde ilerleyen ışın bu yönde doğru e, eğilerek geliyor. Ama şu iki nokta arasında farklı bir doğrultuda da ışın gelebilir. Çünkü havada bir yoğunluk dağılımı var. Bu yoğunluk dağılımına göre mesela bir ışın şöyle buradan düz gibi çıktıysa düz gibi çıkan bir ışın da çok fazla eğilmeden de şöyle gözüme gelebilir. Dolayısıyla ben buna baktığımda da bunun görüntüsünü de yaklaşık olarak şöyle bir yerde göreceğim. Yani aslında bunu da olduğu yerde görmüyorum. Çünkü e, atmosfer aslında bir optik bir malzeme. Dolayısıyla atmosfer size hiçbir zaman hiçbir şeyi olduğu yerde göstermiyor. Güneşe baktığınız zaman tam tepede ise belki tam olduğu konumu görebiliyorsunuz ama güneşle aramızdaki sekiz dakikalık mesafeyi hiç kastetmiyorum, onu söylemiyorum. E, güneşe baktığımız zaman güneşten gelen ışınlar atmosfere girince kırıldığı için dolayısıyla güneşin konumunu farklı görüyorum. Ha, günlük hayatta yanımızda oturan kişiyi farklı bir konumda görmüyoruz gibi düşünüyoruz. Çünkü neden? Oradaki optik e, kırılmalar vesaireler çok düşük değerlerde. Ama mesafeler artmaya başladıkça bu değerler de tabii ki büyüyor. Burada da çok uzak bir mesafenin olduğunu söyledik. Dolayısıyla burada oluşan görüntü şu. Ben bu yaprağın görüntüsünü bir burada görüyorum, bir de burada görüyorum. Şu ara, ara noktada da sanki bir şey varmış gibi bir görüntü görüyorum. Bir böyle hani şurası bir ayna zeminiymiş de hani bunun görüntüsü de burada oluşuyormuş gibi bir durum oluşuyor bende. Bu yani birçok şeyin yerinin kaymış gibi görünmesinin sebebi dediğim gibi ortamda bir optik farklılık var. Hatta bununla ilgili şöyle bir detayı hemen açıklayayım. Çünkü aklınıza takılabilir ve güzel bir soru. Şimdi böyle bir görüntü oluştuğu zaman aslında burada bazı farklı durumlar da var. Şu çıkıyor ortaya. Mesela şöyle bir noktadan diyelim ki şöyle bir hiza seçtim. Bu hizanın altındaki bir noktadan hiçbir ışın gözüme gelemiyor. Neden? Gözüme gelmek için yola çıkan hani en gözüme gelebilecek şöyle aşağı doğru giden bir ışın bile şöyle dönüyor belki. Düz giden bir ışın zaten yukarıya dönüyor. Hiçbiri gözüme ulaşmıyor. Dolayısıyla ben bu palmiye ağacının şöyle bir noktasının üstünü görebiliyorum. Altını göremiyorum. Onunla ilgili de burada çok güzel bir örnek var.
Burada işte kaybolma çizgisi gibi bir şey söylemiş. Karşımda şöyle bir palmiye ağacı var ama palmiye ağacının alt kısmından gelen ışınlar yukarıya doğru döndüğü için ben palmiye ağacının üst kısmını ve alt kısmını görebiliyorum. Dolayısıyla bir miktar da böyle kesik oluyor. Bu görüntüyü belki nerede görmüş olabilirsiniz? Eğer e, deniz sıcaksa, denizin sıcak olduğu durumda karşı kıyıya baktığınız zaman karşıdaki adanın başladığı yerleri değil de onun biraz üstünü e, görüyor olabilirsiniz. Bazen insan şey gibi yanılsamaya giriyor. Bu mesafeler diyelim ki on kilometre, beş kilometre karşıda bir adaya bakıyorsunuz. İşte dünyanın eğriliğinden kaynaklı ben öyle görüyorum gibi. Halbuki bir beş kilometre için dünyanın eğriliğinin etkisi çok düşük. Hani esas neden o değil aslında, buradaki e, optik meselelerle alakalı. Olması gereken, yani olan şey bu ama bizim gördüğümüz bu. Çünkü şu alt kısımdan gelen, o kırmızı çizginin altından gelen ışınlar yukarıya doğru kalktığı için gözümüze gelmiyorlar. Oldukça güzel. Peki bunun bir de tam tersi var. Şimdi zemin sıcak. Hemen şuradaki açıklamaya döneceğim birazdan. Bir de zemin soğuk olabilir. Yani deniz mesela Haziran ayını düşünelim. Haziran ayında deniz henüz ısınmamıştır. Ama hava sıcaktır. Soğuk, burası soğuk olduğu için buradaki hava molekülleri soğuk. Burada üst taraftaki hava molekülleri daha sıcak olabilir. Burası sıcak. Bu sefer burası soğuk. Şimdi bu durumda da yoğun ortam neresi olmuş oluyor? Soğuk olan bölge oluyor. Sıcak olan bölgede az yoğun olan bölge oluyor. Dolayısıyla ışık buradan gözüme gelirken süreyi kısaltmak için az yoğun olan ortama geçip hızlanmak isteyecek. Yani dolayısıyla bu gemiden çıkan ışın şöyle yukarıdan dönüp gözüme böyle gelecek. Çizim tabii ki abartılı. Ve ben bu gemiyi olduğundan daha yukarıda göreceğim. Bununla karşılaşmışsınızdır. Hatta bununla ilgili şeyler var. Bu e, dünyanın düz olduğunu savunan vesaire kişilerin paylaştığı videolar oluyor. Bu gemilerle ilgili işte uzaktaki bir geminin aslında biz kaybolmadığını görüyoruz falan gibi böyle şeyler destekliyormuş gibi söylüyorlar. Halbuki olan olay ne? Hemen bakalım. E, İngilizce'de looming denen, yani yükselme gibi bir e, olay e, göz, gözlemliyoruz optikte. Burada uzakta olan gemi aslında suyun daha fazla içinde ama böyle bir gökyüzüne yükselmiş gibi bir görüntü görüyoruz. Şu az önce anlattığım olaydan kaynaklı. Yani aslında serap olayı sadece zeminde yansıma gibi değil. O işte e, alt e, serap gibi bir şey söyleniyor. İşte inferior mirage deniyor. Üstte olan da superior, yani burada da yukarıda da görebiliyorum. Yani illa zeminde görmek durumunda değilim. Aslında yukarıda da görme durumları oluşabiliyor. Şimdi önemli bir nokta. Serap olayında sıcaklık dağılımı sürekli olacağı için ışığın bir ortamdan başka bir ortama geçtiği düşünülemez. Yani ben serap olayında şurada yaptığım hiçbir şeyi ya da şurada yaptığım hiçbir şeyi yapamam. Burayı anlatma sebebim de tamamen buydu. Yani burada sürekli bir geçiş var. Yer çekimi ortamında ben aşağı indikçe hızlanacağım. Potansiyel enerji kaybettiğim için kinetik enerjim artacak. Yukarıya çıktıkça yavaşlayacağım ve bu bir süreklilik arz ediyor. Bu sürekliliği aynı zamanda serap olayında şu ortamda da görebiliyorum. Burada kesin bir katman yok. Yani kırıcılık indisinin bir olduğu bir nokta ile bir buçuk olduğu bir nokta yok. O yüzden de ışın gelip tam yansıma yapıp gitmiyor. İşte burası yoğun ortam, burası az yoğun ortam. Anlatırken öyle anlatıldığını hani görüyorum. Ee, yani aslında yabancı kaynaklarda neredeyse bunu pek bulmak mümkün değil ama yerli kaynaklarda görebiliyorum. Ee, hatalı tabii, siz de araştırma yapmanız için linkleri vereceğim. Işın geliyor, tam yansıma yapıyor, gidiyor. Tıpkı hemen bakalım. M E B kitabında da zaten böyle gibi anlatmış. İşte burada şey gibi bir şey söylüyor. Sanki şurada bir e, iki farklı zemin var. Şu zemin farklı, bu zemin farklı. Burası çok yoğun ortam, burası az yoğun ortam. Geliyor, tam yansıma yapıp gözüme geliyor. Tabii ki dediğim gibi bu doğru bir ifade değil. Çünkü e, bu, orta, bu, bu durumda ortamın kırıcılık indisi sürekli olarak değişmektedir. Yani bir süreklilik var burada. İki tane yüzey var ve bu iki yüzey arasında bir kırıcılık indisi farkı var gibi bir durum yok. Peki. Süreksizlik olmadığı için de serap olayı tam yansımayla açıklanamaz. Yani burada iki zemin, iki farklı ortam olmadığı için diyorum. E, serap olayını tam yansımayla açıklamak doğru olmaz. Dolayısıyla serap olayını nasıl açıklayabiliriz? Burada da anlattığım gibi ışığın kırılmasıyla. Ama ışığın kırılması aslında bizim şurada basitleştirerek anlattığımız bu olay değil. Işığın kırılması sürekli ortam geçişlerinde de şuradaki gibi sürekli ortam geçişlerinde de yaşanan bir olay. Biz tabi lise müfredatında burayla sınırlı kalıyoruz. Diğer tarafla ilgili pek yorum da yapmıyoruz. Bir şey de öğrenmiyoruz. Dolayısıyla olay buradan ibaret değil. Şimdi gelelim. Size birkaç e, link bırakacağım açıklama kısmına. Onları bence inceleyin. Onlardan bir tanesi Fermat prensibi. Fermat prensibi ışığın A noktasından B noktasına en kısa sürede ulaşma eğiliminde olmasıyla ilgili bir takım e, detayları anlatıyor. Tabii bu sayfanın Türkçesi var mı? Türkçesi varmış bu sayfanın. Türkçesini şöyle bir okuyabilirsiniz. Belki hoşunuza gider. E, çok detaylı değil maalesef. E, İngilizcesi daha detaylı. İngilizcesi olan ya da böyle sözlük karıştırmaya meraklı olan arkadaşlar bunlara bakabilir. Bir diğeri, bunun Türkçesi yoktu zannedersem. Evet, Brakistokron eğrisi. Brakistokron eğrisi hemen şurada da gözlemleyelim. En kısa, aslında az önce anlattığım şey, izlediğimizde düşey inen çok hızlı hızlanıyor ama Kırmızı olanın yolu çok daha kısa olduğu için, çok daha verimli olduğu için hedefe çok daha erken ulaşıyor. İşte cycloid dediğimiz eğri şuradaki kırmızı eğri olmuş oluyor. Şöyle biraz incelemeye devam edelim. Wikipedia'da gerçekten mükemmel şeyler var. Ben bu görsellere bayılıyorum çünkü bazen bir şeyi öğreniyorsunuz, çok iyi öğreniyorsunuz ama onun böyle görselini gördüğünüz zaman çok öğretici oluyor gerçekten. Burada olayın tarihsel gelişimiyle ilgili ve çözümleriyle ilgili bir takım e, detaylar var. Birçok bilim insanı e, zamanında bunun çözümünü yapmış. Şu anda e, işte variational calculus dediğimiz, işte ne diyelim ona, varyasyonel e, matematik kalkülüs kullanarak çok pratik yöntemlerle de bu problemi çözebiliyoruz ama eskiden matematik bu düzeyde gelişmemiş olduğu için, daha doğrusu matematiğin gelişme döneminde, kalkülüsün gelişme yıllarında e, çok orijinal yöntemlerle e, bir takım hesaplamalar yapılmış. İşte Bernoulli'nin çözümü, Newton'un çözümü vesaire. Burada şöyle bir bakabilirsiniz. Yani bu arada bunları e, süper anlamak zorunda da değilsiniz. Bunlardan haberdar olmak, bilmek, farkında olmak, böyle biraz ufkun genişlemesi gerçekten güzel. Bir diğeri de e, burayı araştırırken, e, Brachistochrone araştırırken Wikipedia'da çok sevdiğim şöyle bir özellik var. Bu sayfada mı var mı bakalım. Hemen karşınıza böyle bir takım e, şunlara da bak deyip konuyla ilgili benzer bir takım böyle şeyler geliyor. Mesela az önce bahsettiğim cycloid eğrisinin nasıl bir eğri olduğunu izlemek isterseniz aslında o, o eğrinin şu şekilde de elde edilebildiğini, biz bunun tam tersini görmüştük. Bunu görebilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Matematiksel denklemleri var burada. Cycloid ile ilgili bir takım böyle özellikler var. Yani oldukça hani keyifli ve burada Tautokron eğrisi de şurada karşımıza çıkan sayfalardan bir tanesi. Onu da açmıştım ben size göstermek istiyorum. O da şöyle güzel bir eğri var. Bu tautokron eğrisi. Bu eğrinin üzerindeki herhangi bir noktadan bir cismi bıraktığımızda yerçekimi ortamında bunların hepsi şu hedef noktaya aynı sürede ulaşıyor. Eğrinin böyle biraz çemberden, çember yayından farklı olduğunu görebilirsiniz. Bir başka örneği burada verilmiş. Farklı noktalardan bilyeleri bırakıyor ama hepsi fark ettiğiniz üzere tam şu orta noktada birbiriyle karşılaşıyor. Gene oldukça keyifli. Ve o eğri üzerinde bir cisimlerin hareket etmek istediğinizde şöyle bir takım engeller koyup şuraya böyle bir sarkaç hareketi yaptırabiliyorsunuz. Ve böylece hepsinin periyodu eşit oluyor. Hatırlarsanız biz şunu söylüyorduk. Basit harmonik harekette konuların birbiriyle bağlantısı da bu arada bence çok keyifli. Diyoruz ki küçük açılarda basit harmonik hareket yapıyor. Bu ne demek? Mesela basit harmonik hareketin şöyle bir özelliği var değil mi? Birinin genliği A kadarsa bunun periyodu da T. Birinin genliği iki A ise onun da T kadar. Belli küçük açılarda periyotlar aynı. Ama büyük açılarda periyotların aynı olabilmesi için iplerin boyunun şöyle değişiyor olması lazım.
Tabi burada iplerin boyunun kısalması derken e, şuradaki e, eğrileri kastediyorum. Bu eğriler sayesinde burada bir cycloid eğrisi elde edebiliyoruz. Böylece bunların e, hepsinin periyodu birbirine eşit olabiliyor. Oldukça güzel bir görsel. Şöyle devam ettiğimizde bayağı e, keyifli şeyler bulabilirsiniz burada. Yani şöyle, tabii ki İngilizce bir problem olabilir ama sözlük karıştırarak hem İngilizcenizi geliştirebilirsiniz hem de böyle keyifli şeyler bulabilirsiniz. Daha buradan e, bir sürü mesele açılıyor. Özellikle mekanikle ilgili, yani bu konu için mekanikle ilgili ilgi duyan arkadaşlar şöyle bir karıştırıp kurcalayabilir diyelim. Özetin özeti arkadaşlar, serap olayında tam yansımanın e, mümkün olmayacağını, onun da nedenlerini açıklamış olduk. Serap olayı dediğimiz olayın ışığın kırınımıyla ilgili bir mesele olduğunu anlattık. Nedenlerini söyledik, detaylarını verdik. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.